Merhaba. Zor bir konuda devam etmek istiyorum. Son günlerde, aslında son zamanlarda, son birkaç yıldır fark ettiğim bir şey var ki çocukların göz teması kurma süreleri uzadı. Artık 4 aylık çocuk geliyor ve henüz göz teması kurmayı başaramamış. Bunun nedenleri üzerinde uzun uzun düşünmek zorunda kaldım. Çünkü sonuçta neredeyse 20 yıllık pediatri geçmişim var. Bu kadar yoğun olarak göz teması sorunu yaşanan bir dönem olmadı. Daha azdı göz temasının yakalanamadığı vakalar. 4 aylıkken bir çocukta aslında yeni yeni görmeye başladım bunları. Bunun nedenleri üzerinde düşündüğümde gene ekran bağımlılığı olduğunu düşündüm. Bu sefer çocukların değil, ebeveynlerin ekran bağımlılığı. 80'lerden beri hayatımızda ekranlar. Önce televizyonlarla başladı, devlet televizyonlarıyla. Arkasından özel kanallar açıldı. Arkasından cep telefonları eklendi, müzik kanalları eklendi. Ve giderek bizlerin ekran karşısında ve cep telefonlarının üzerine bir de sosyal medya geldi tabii ki. Facebook'ta başlayan, Instagram'da devam eden, diğer sosyal platformlarla devam eden bir süre ve herkes ekranın başından ayrılmamamız için ellerinden geleni yapıyor. Çünkü parayı oradan kazanıyorlar. Düşündüğümüzde şimdi anne baba olanların 1990'larda çocukluk yaşlarında olduklarını görüyoruz. Bu ve ekranın artık özel kanalların açılmaya başladığı dönemler bunlar. Biraz düşündüm ve kendi ihtisasım sırasında beni ekranlar konusunda çok uyaran ve bu konuya çok dikkat etmemi sağlayan hocalarım aklıma geldi. Nörolojide çok uzun süre çalıştım. Ve orada <laughs> sevgili hocamın bir tanımlaması vardı. KralTV sendromu diye. Çünkü çocuklar önünde oturttukları kanallarda devamlı müzik videoları izliyorlardı. Ve o dönemde aslında genel olarak baktığınızda televizyondaki programlar bu kadar hızlı değildi. Çizgi filmler bile çok yavaştı. Ama video klipler hızlıydı. Bu video kliplerin başına oturtulan çocuklar sosyal izolasyonla geliyorlardı. Konuşma gecikmesi, iletişim kurmamalarla geliyorlardı ve otizm diye o zaman da soruluyordu. Hepsinde hocamın şey dediğini biliyorum.
Hayır, bu otistik değil. Bu çocuklar KralTV sendromu. Adı böyleydi. Düşünsenize, çocuklara tanı olarak <laughs> kendi aramızda koyduğumuz kanı buydu. Bu KralTV sendromu. Dolayısıyla ben hep bu ekranlar konusunda o çocukları çok erken yaşlarda gördüğüm için ekranlar konusunda hep hassas oldum. Şimdi o KralTV sendromu olan çocuklar büyüdüler ve kendi çocuklarına sahip oldular. Bağımlılıkları devam ediyor. Ekrandan ayrılamıyorlar. Aynı zamanda da bunun normal olduğunu düşünüyorlar. Bundan 3-4 hafta önce baktım bir kız çocuğunda yine ekran bağımlılığına bağlı sosyal izolasyon ve konuşma gecikmesi nedeniyle görmüştüm çocuğu ve baba ben de böyle büyüdüm, bana bir şey olmadı dediğinde ona birkaç soru sordum. Bu soruyu sizlere de sorayım, kendinizi check etmeniz açısından. Trafikte sabırsız mısınız? Bir an önce önceki arabanın önüne geçmeye çalışıyor musunuz? Sıra beklerken çok sıkılıyor musunuz? Gün içinde nedenini bilemediğiniz bir telaşla mı hareket ediyorsunuz? Hız sizin için çok mu önemli? Her işinizi hızlı yapmaya mı çalışıyorsunuz? Yani işin niteliğinden çok hızı mı önemli? Bunların hepsi aslında çocukluk çağında hızlanmış beynimizin erişkin yaşa yansıması. Şöyle bir düşünün, Avrupa'ya gitmiş olanlar oradaki ortamı görmüşlerdir. İnsanların ne kadar sakin olduğunu. Peki Türkiye'de nasıl? Her yerde bir korna sesi var. Herkes bir telaşta, bir kaosta. Herkesin acelesi var. Hiç böyle yavaş <laughs> hareket eden yok. Hatta ülkemizde yavaşlara hakaret ediyoruz. Yavaş bir hakaret kelimesi, düşünebiliyor musunuz? Halbuki her şeyi iyi yapabilmek için yavaş olmamız gerekiyor. Yani toplum olarak <laughs> bizler aslında ekran mağduruyuz. Çocuk büyütürken de bu bize yansıyor. Çünkü elimizden telefonu bırakmıyoruz. Bırakmadığımız için yeni doğanla konuşurken gözlerinin içine bakmıyoruz. Çünkü bir an önce onunla iletişimi kesip tekrar ekranın başına dönmemiz gerekiyor. Çok acelemiz var. Ama onun göz temasına ihtiyacı var. Bu iletişim var ya, her şey. Konuşurken onun gözünün içine bakmanız her şey demek. Sadece ona odaklanmanız her şey demek. Ama iki tane görüntü arasında, iki video arasında çocuğun ihtiyaçlarını görüp tekrar oraya döneceğimiz için Çocuklara yeterince anda kalarak vakit ayırmadığımız için göz temasları uzamaya başladı. Bunun bedelini sonra çocuk ödüyor. Sonra anne baba, bu çocuk çok hızlı, bu çocuk hiç durmuyor, onu tutamıyoruz, durdurak bilmiyor, çok yaramaz, ders çalışmıyor gibi konuşması gecikti. Sanki bu onun içkin problemi, yani çocuğun kendi doğumuyla getirdiği bir problemmiş gibi davranılıyor. Yani suçlanan çocuk oluyor. Hayır değil, onu böyle yetiştirdik. Onun beyninin hızlanmasına neden olduk. Onunla yeterince iletişim kurmadık. Biz ona kötü örnek olduk. Elimizden telefon düşmüyor. Bütün günümüzü televizyon seyrederek geçiriyoruz. Sonra işte çocuk yürümeye, konuşmaya başladığı yaşlarda bu iş bomba gibi patlıyor. Hatta o zamanı bile beklemiyor. 3-4 aylıkta hiç uyumamaya başlıyorlar çocuklar. İletişim yok, kendilerini güvende hissetmiyorlar. Gergin hallerini kontrol etmek için ekran kullanılıyor. Kendi muayenehanemde 3 aylık bir çocuğa ekran gösterildiğini gördüm. Burada. Bu o kadar üzücü bir şey ki. Beynin tam oluşmaya başladığı dönemde karşısına ekran konmaya başlıyor. Avrupa'da, Amerika'da 2 yaşa kadar kimse tartışmıyor bunu. Kesinlikle ekran yok. Yayın bile yok. 2 yaş altı maruziyetle ilgili yayın bile yok. İstismar var. İstismarla ilgili yayınlar var. Ama ekran maruziyetiyle ilgili 2 yaş altında makale bulamıyorsunuz. 3 yaştan sonra başlıyor. Biz 6 aydan itibaren ek gıdaya başladık mı ekranla başlıyoruz. Çünkü kendimiz de bağımlı olduğumuz için bunun normal olduğunu zannediyoruz. Hayır, normal değiliz biz. Toplum olarak da normal değiliz. Yurt dışından döndüğünüzde, havaalanından çıktığınızda inanamıyorsunuz aradaki fark. Çünkü o insanlar çok daha sabırlılar. Gün içinde çok daha bize göre yavaşlar. Buraya geldiğimizde kaosa girdiğinizi hissediyorsunuz. Sebep bu. Çok erken yaşta ekrana maruz kalıyoruz. Beynin yolakları hızlanıyor. Hızlandığı için de telaş içinde, kaos içinde yaşayan bir toplum haline geliyoruz. Ve aynı şekilde de çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Bunun gerçekten bedeli var. Yani muayenehaneme gelenlerin yarısı ekransız, yarısı ekran maruziyeti olanlar. Hepsi çok güzel çocuklar. Çocuklarda hiçbir sorun yok. Bunu asla unutmayın.
Kimisi ekranla ilgili öğrenmiş ve ekran vermiyor. Kimisi de ekranın nelere mal olduğunu bilmiyor. Çünkü bunu ki bilerek kimse yapmaz. Bunu bak hep söylüyorum. Bilerek kimse bedeli olduğunu bilse hiç kimse çocuğunu ekrana maruz bırakmaz. Bilmediklerinden. Buna eminim çünkü ne kadar üzüldüklerini görüyorum. Önce kendinize bir bakın. Benim bağımlılığım var mı? Bu konuda ne yapabilirim? Sonra çocuklarınızı da ekrandan uzak büyütün. Göz temasları çok gecikti lütfen. Hoşça kalın.